İlk önce karşımızda bu gördüğünüz tekne olacak. Karşısında da bu yerlilerin, yamyamların tapındığı ağaç var. Buradan dümdüz ilerleyelim. Karşımıza ağacı aldıktan sonra direkt buradan tepeye. Burada karşımızda ağacı görecek şekilde hizalayacağız. Ormanın derinliklerine doğru. Direkt yakında zaten. Buradan delikten mağaraya giriyoruz. Şu an mağaranın girişindeyiz. Mağaraya girmeden önce yanan ok hazırlamayı unutmayın. Karşımıza bir sürü yamyam yerli çıkacak. Boss, örümcek kadın var. Ben öyle diyorum ona. O çıkacak. Onu yanan oksuz, yanan oksuz öldürmek biraz zor. Dümdüz mağaradan girdiğimiz gibi yolu takip ediyoruz. El fenerimiz olsa daha rahat ederdik ama şimdilik idare edeceğiz. Karşımıza böyle tahta çıkıyor. Burayı kıracağız. Evet, bir yere çıktım <laughs> şuraya.
Evet. <laughs>
A few moments later.
Şura mağara girişi.
Zekalı gel. Gel.
Ne oldu?
Gel. İnsan hiç bakmaz mı? Gir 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 yürü.
Ha. Aslında girdiğimiz yerin bir çıkışı varmış, görmemişiz. Buradan devam edecekmişiz dümdüz. Biraz görünmemesi normal, karanlık olduğu için fenerimiz yok.
Evet.
Buradan aşağı inen bir ip var. Buradan dümdüz atlayabilirsiniz. Çok yüksek değil. İkinci ipten, normal ipten inin. Biraz mesafe var aşağıya.
Tam, tam bu ipten indikten sonra büyük ihtimal karşınıza boss çıkacak. Buradan sola doğru devam edin.
Burada boss çıkmadı.
Solda, yine sola döndüğünüzde burada dalış çantasını göreceksiniz. İskeletin yanında.
Tamam da burada boss çıkmadı.
Tüpünüzü de alın.
Çıkmadı.
Ya boş ver, çık, çıkıyor diyelim biz. Boş ver.
Oğlum çıkıyor diyelim de lan.
Söyle, söyledik bir kere, aldık tüpü işte ya.
Çık. Bir şey olmaz. Çık
Sen bir de burada boss çıkmadı falan dedin mi tüp almadan önce?
dedim.
Ağzına sıçayım.
<laughs> Bir şey olmaz.